Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
En güzel kitap.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Latif?
Hafta sonu annemle babam beni bir yere götürecek. Ama öyle çok da gezmeyeceğiz. Birazcık hasta gibiyim de.
Geçmiş olsun Latif de bunu bize neden söyledin?
Hani ödev filan verirsiniz diye söyledim. Meşgulüm yani. <laughs>
Tamam o zaman, sana izin veriyorum. Vereceğim etkinlik ödevini sen yapmayabilirsin.
Tamam. <laughs>
Bu nasıl bir ödev öğretmenim?
Herkes bulabildiği en güzel kitabı okuyacak çocuklar.
Harika.
Harika.
Çok kolay bir ödevmiş.
Demek en güzel kitap. Tüh, şimdi de merak ettim, iyi mi?
En güzel kitabı nasıl bulacağız Şefkat?
Ben okulumuzun kütüphanesine gideceğim. Birlikte gidelim mi?
Aa, olabilir.
Hı?
Bu kadar kitabın arasından en güzelini nasıl bulacağız?
Buldum. Kütüphane görevlisine soralım. Merhaba, bize en güzel kitabı verir misiniz?
Selamünaleyküm dede.
Aleykümselam Aymaz.
En güzel kitap hangisi dede? Hikmet öğretmen ödev verdi. Hafta sonu okumam lazım.
Bir düşünelim bakalım. Aha, tamamdır.
Ne oldu dede?
Al bakalım.
Oo, bu hafta hiç ödev yok. Annemlerle gezimiz de kısa sürdü. <laughs> Ah, o. Yapacak hiçbir şey yok. Canım sıkılacak galiba.
İşte en güzel kitap burada.
No, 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 no. Uy, iyice canım sıkıldı. Yahu en güzel kitap hangisi acaba? Merak ettim şimdi. Babama sorayım bari. Babam Kur'an okuyor. Anneme sorayım bari. Herkes Kur'an okuyor. Neyse, sonra sorarım. Televizyonda ne var acaba?
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا
Burada da Kur'an okunuyor.
من علمه إلا بما شاء.
En güzel kitap. Aha, buldum. Haha, en güzel kitabı bulup okudum. Kesin herkes yanlış kitabı bulmuştur.
En güzel kitabı okudunuz mu çocuklar?
Evet öğretmenim.
Ben de okudum öğretmenim. Hem benim okuduğum kitap kitapların en güzeli. <laughs>
Hiç de bile. Benimki en güzel kitaptı.
Hiçbirinizin kitabı benimkinden güzel olamaz arkadaşlar. Çünkü benim okuduğum kitap...
Tamam arkadaşlar. Şimdi herkes sırayla hangi kitabı okuduğunu söylesin.
Kur'an-ı Kerim okudum öğretmenim. Ben de. Kur'an okudum.
Ben de.
Ben de Kur'an okudum. Ben de.
Allah Allah. Ben de Kur'an okudum.
Hepiniz aynı kitabı okumuşsunuz çocuklar.
Ama bu nasıl olabilir ki?
Çok basit. Siz hangi kitabı okumanız gerektiğini araştırırken birilerine sordunuz, öyle değil mi?
Evet öğretmenim.
Ben kendim buldum. Heh.
Kime sorarsanız sorun, dünyadaki en güzel kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu söyleyecektir çocuklar. Bugüne kadar Kur'an'ı araştıran herkes bu sonuca varmıştır.
Öyle mi?
Şaşırtıcı.
Kur'an'da anlatılan şeyler o kadar güzeldir ki insanlar Kur'an'ı okumaya doyamıyorlar. Sürekli okuyorlar. Çünkü Kur'an Rabbimizin sözlerinden oluşmaktadır.
Kur'an çok güzel bir kitap öğretmenim. Rabbimiz bizi çok seviyor.
Öğretmenim, şimdi ben bu Kur'an'ı ezberlesem bayağı bir şey öğrenmiş olurum, değil mi?
Evet Latif, o zaman hafız olursun.
Peki o zaman derslere de girmeme gerek kalmaz, değil mi?
Başka dersleri öğrendikçe Kur'an'ı çok daha iyi anlayabiliriz Latif. Bu yüzden derslere devam etmen gerekir.
Ya neyse, ben bu konuyu bir daha düşüneyim.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.